Herkes para kazanmak için uğraşıyor. Benim de bir şey yapmam lazım. Çorbada tuzun bulunsun.
Çorbada tuz mu? Niye çorba mı yapıp satacağım?
Öf ya Fransa. Sen de bir şeye Fransız kalmasan olmuyor. Sana bir lafı anlatmak, deveye hendek atlatmaktan daha zor.
Deve nereden çıktı şimdi?
Ya para, money, money. Bu rebellik işinde para yok. Sizin turistler çok cimri. Bir dolarla iki euro ile olmaz bu işler.
Peki ne yapacağız? Bir şeyler mi satsak?
Ben geçen sene pazarda su satmıştım. Onda da para yok.
Hmm, benim kitaplarımı satsak?
Ya senin Fransız kitaplarına kim para verecek burada?
Bisikletlere para verirler.
Vermezler mi? Kralsın oğlum. Sana söylediğim tüm lafı geri alıyorum.
Tamam o zaman ben hemen internetten fiyatlara bakayım.
Ne internet ya? Alacağız götüreceğiz işte. Kim daha çok para verse ona satacağız. Hadi.
Bir dakika.
Ne dolaplar çeviriyorsun oğlum? Hadi. Gidip bu bisikletleri satalım.
elli lira veririm buna. Baş.
Ne diyorsun abi ya? Ölmüş eşek kalırsa. Ya abi sen ne diyorsun?
Ne hepimizi çağırdın? İki tane bisiklet var, dört tane adam çağırmasın satmaya.
Ya abi kim daha fazla para verse o alacak bisikletleri. Burada açık artırma diye bir şey var. Serbest ekonomi piyasası vardır ya.
Vallahi bu elli liradan fazla etmez. Ama buna iki yüz veririm. Gıcır gıcır.
Hiç de bile. Tamam biraz çok bindim. Ama bakımını da yaptım. Tıkır tıkır çalışıyor. Ben Fransız bisiklet kullanmayı bile bilmiyorum. İkide bir zinciri atıyor.
Kerim, istersen bisikletlerin güzel özelliklerini de sayalım. Bakın tertemiz.
Sen de hemen iki yüze dedim be kardeşim. Piyasayı niye artırıyorsun?
Hop hop hemşerim. Bisiklete baksan sanki hiç binilmemiş dersin. Götür çocuğunu sevindir, yepyeni dersin. Hadi satıyorum ikize, yok mu artıran?
Ben iki yüz elli veririm.
Aslan sana abicim. Satıyorum. Satıyorum. Yok mu artıran? Sattım.
Bana bunu elli liraya bırakıyorsun.
Hayatta olmaz. Sen elli lira bul, ben on tane alayım. Hadi yok mu artıran?
altmış lira veririm.
Araba yetmiş lira veririm buna.
Al hayrını gör kardeş.
Vallahi çok iyi fiyat aldın abim benim. Al hayrını gör.
Ya Fransa'yı ki sen de bir Fransızca biliyorsun. Şarttır Fransızlarla konuşman. Gel buralara girelim. Ufkun açılsın.
Fransa kimle konuşuyorsun sen?
Hiç. Bir arkadaşımla.
Ben sana Fransa ile konuşmak yasak demedim François. Dinlemiyorsun ha? Keseyim mi interneti François? Bundan sonra internet yasak François, anladın?
Ne oluyor Şeyhmus? Ne bağırıyorsun çocuklara?
İnterneti kesiyorum ha, ne olacak?
Ama abi bana lazım oluyor.
Ya Diyar itiraz etme, buluruz sana bir yol. İstemiyorum ben oğlumun Fransa ile falan konuşmasını.
Oğlum ne var ki bunda bu kadar bağıracak? Ne olmuş yani Fransa'yla görüşüyse? Hasret soğutu çocuk.
Ayşe sen karışma. Babası öyle söylüyorsa bir bildiği vardır. Çocuklar da o mereti her zaman hayrına kullanmıyor.
Oğlum müşteriye hizmet. Burada da tek internet var. Sultan Egem'in ortağı Pınar abla öğrenci ya. Kablosuz taktılar. Bütün öğrenciler burada giriyor. Ya ne olacak hadi. Hem senin Fransızla konuşman yarım kalmıştı ya. Gel burada girelim tamamla işte.
Kerim. Siz girin içeride girin. Ben zaten dışarıya bakıyorum.
Girmeyeceğim, ben istemiyorum.
Şehmuz merhaba.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun Natali? François ile bu yazışmaların anlamı ne?
Şehmuz neden? Ne oluyor?
Olan şu Natali. Sen orada yazdığın iki satırla eğleniyor olabilirsin. Ama burada küçücük bir çocuğun kafasını karıştırmaktan başka hiçbir şey yapmıyorsun. Sen bu hakkı nereden buluyorsun ya? Ne demek teyzeni buldum? Sen niye afiyetlik yapıyorsun orada?
İyi de Şehmuz ben kötü yapmadım.
Ya daha ne yapacaksın? Ona burada kurmak istediğim hayatı zorlaştırdığın farkında değil misin sen? Sen bu hakkı nereden buldun kendine?
Şehmuz lütfen dinle. Önemli bir şey diyeceğim.
Bak sen beni dinleyeceksin Natali. Ben sana hiçbir şekilde bu tür bilgi göstermedim. Oğlumun üzerinden de bana ulaşmaya çalışma. Anladın?
Bakın burası da meşhur Diyarbakır Çarşısı.
Ay ne güzel şeyler varmış burada.
Öyle bir en az yarım saat burada kalırlar. Belki arada bir soru sorarlar. Rahatız yani.
Of ya, burada da hiç Fransız turist yok. Keşke biraz daha İngilizceyi öğrenebilseydim.
Ama ne yapacaksın? Hem bizim kokonalar bize yetiyor. Hem öyle zor yerlere de çıkmak istemiyorlar.
Ama ben burada sıkılıyorum. Sen bir şeyler anlatıyorsun, ben kenarda bekliyorum.
Tamam bundan sonra sen konuş. Ben de kenarda keyfi keyfe. Sultan yenge ne oldu? Bir şey üzüldü.
Ha, bu sıcakta bunları taşımaktan ayaklarıma kara sular indi, ona üzüldüm.
Ya öyle üzüldüğün şeye bak. Ver götüreyim onları dükkana.
Ay sağ olasın. Dur şunu alayım.
Nereye gidiyorsun? Kokonalar ne olacak?
E sen sahip çıkacaksın. Arada bir soru sorsalar da cevaplayacağım. Ben gelene kadar yirmi dakika sahip çık ya.
Rehberlik yapıyorsunuz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya bunun kulbu kırıldı, bunu yapabilirsin.
Tabii yaparız.
Tamam sağ olasın.
Ee, bu pazarda e, bir yüzyılda da satış vardı. Sonra kocaman bir...
Ya daha bedestan demeyi bilmiyorsun. Çarşıya da pazar diyorsun. Kusura bakma, hizmet yoksa para da yok. Nerede bakayım senin arkadaşın?
Ya tamam işte, ben de bedesten diyecektim. Hem yapıldı ama sonra yıkıldı.
Ha. Cüzdanım! Cüzdanımı çaldılar!
Ay ay, ay o tarafa gitti, koşun.
Cüzdanım gitti! Cüzdanım gitti!
Koşun yakalayın.
Arkadaşın mıydı o ha? Söyle bakayım, arkadaşın mıydı o senin?
Hırsızın arkadaşı bu işte. Sen gel bakayım buraya.
Senin arkadaşın mı o? Söyle çabuk.
Bu milleti oyalıyor, öbürü de paraları çalıp cebe indiriyor.
Nereye gitti lan ortağın? Ne yaptınız?
Çocuğu polise verin, aklı başına gelsin.
Ben bir şey yapmadım.
Evet doğru söylüyor, verelim polise gitsin.
Söylesene, niye susuyorsun?
Bırakın beni.
Söylesene.
Ya ne yapıyorsun küçücük çocuğa? İndir çocuğu. Gel buraya.
Hanımefendi bu çocuk hırsız. Bizi soydu soğana çevirdi.
Hah.
Buradakiler de şahit.
Doğrudur.
Polise vereceğiz onu.
Ne sen gözünden gördün?
Yok ama...
Ne ama ne ama. Küçücük çocuğa iftira atıyorsun. Bu çocuğun hayatını karartmaya ne hakkınız var? Siz hepiniz de seyirci kalıyorsunuz. Bak kardeşim, benim adım Sultan Kendir, kahvaltı dükkanım var. Eğer bir derdin varsa gelir benden konuşursun. Biz gidiyoruz şimdi. Çekilin, çekilin, açılın. Çekilin, çekilin, çekilin.
Gelirler mi?
Ha, sıkıyorsa gelsinler. Ya sen ne bakıyorsun o iftiracılara? Tamam geçti, geçti, tamam.
Hiçbir şey geçmedi. Her şey her zaman daha kötü oluyor. Buradan nefret ediyorum. Ben kendi evime dönmek istiyorum. Kimse beni anlamıyor.
Ya hiç erkek adam ağlar.
Ağlar tabii. Babam da hep öyle diyordu zaten. Ama annem işte öyle demiyordu. İstediğim kadar kucağında ağlıyordum. Buradan da babamdan da nefret ediyorum. Beni neden buraya getirdi sanki? Senden de boşanmıyor. Beni buraya hapsediyor.
Yani babalar bazen öyledir. Çocuklarını hapsederler. Ama çocuklarını korumak için yapıyorlar. Onlar iyilik ettik sanıyorlar. Başka bir şey için değil ha. Bak sen eğer sağlam durursan, büyüdüğün zaman istediğin her şeyi yapabilirsin ha. Vallahi. Ben hiç büyüyemedim. Önce bir büyüdüm sandım. Sonra kalbime yenik düştüm. Hadi bakalım hana gidelim biz. Hıkla.
Tamam dönelim ama olanları orada kimseye anlatmak yok, tamam mı?
Tamam söz.